Bunun editi falan var arkadaşlar. Bak bak. Ver ya ver ya ver ya.
Aferin aferin. Ha, aferin. O sarı kafa buraya gelecek, söyleyin ona, bekliyorum burada. Aferin aferin. Ha, aferin. O sarı kafa buraya gelecek, söyleyin ona, bekliyorum burada.
Uno, dos, tres.
Ulan Berkcan Güven. Biz senin gibi tişörtümüzde Amerikanya bayrağı taşımıyoruz yeğenim.
Kemal tişörtüne ne yazıyor bir baksana Allah için.
Kemal U S A yazıyor.
Kemal. Pardon. Özür dilerim.
Bak bak. Ver ya ver ya ver ya.
Let's explore your talent. Hey boy, I really wanna see if you can go downtown with a girl like me. Hey boy, I really wanna be with you, 'cause you're just my type. Oh, na, na, na.
İstersen beni burada öldür, döv, söv. Yine de sana arkadaşlığının yerini söylemem. Abla Allah çarpsın ilk sağdan gittiler. Merve, Melis, Berfin hep orada, yemin ederim.
Она кричит везде помоги, но это не ее забота.
Mehmet gülümü al Mehmet!
Ayağım o getiniz. Alacağım o
Gülüm düştü Mehmet!
Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое.
Bak bak. Ver ya ver ya ver ya.
Ya sesin soluğun da çıkmıyor. Geberdin inşallah.
Gitti. Geriye de gelmedi. Mezarlıkta bile açarmış çiçek. Beni niye sevmedi?
Keşkeleri koy kenara, süslen hadi bak aynaya. Unutanı sen de unut, at kendini diskolara. At kendini diskolara.
Herkese benden çay, sana karakter. Deli!
I mean, where the fuck should I really even start?
Aferin aferin. Ha, aferin. O sarı kafa buraya gelecek, söyleyin ona, bekliyorum burada.
Uno, dos, tres.
Cana geleceğine sana gelsin. Sen de az mal değilsin.
Aferin aferin. Ha, aferin. O sarı kafa buraya gelecek, söyleyin ona, bekliyorum burada.
Vay dediler.
Ha aynen, babama gideceğimiz yok.
Bottega Veneta. Vay dendi. Bottega Veneta.
Ne yapayım? Şeker olmak suç mu? Ben mi istedim şeker gibi olmayı? Allah yaratmış. Bu yüzden Allah'a çok teşekkür ederim.
Kafamı yıkadığım şampuan Pantene. Parçala beni Ayten.
I love you.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki sürekli sevgilim olmadığını söylüyorum ama.
Uno, dos, tres.
Orospulara kürtaj ücretsiz olsun. Yoksa çocuklarla biz uğraşıyoruz.
Hop hop. Ne oldu? Buraya köpekler giremez. O yüzden mi iki saattir burada bekliyorsun?
Uno, dos, tres.
Bak bak. Bir ya bir ya bir ya.
Uno, dos, tres.
Hey, arkamdan kuyumu kazan geri zekalı. Bari önümden kaz. Ben geri geri mi yürüyorum?
Olsam biri alırsa getirirse seni bana, yürürüm yolları.
Она кричит везде помоги, но это не ее забота.
Mehmet gülümü al Mehmet.
Ayağım o ettiğinizi. Alacağım o
Gülüm düştü Mehmet.
Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое.
You believe God is a woman.
Bak bak. Bir ya bir ya bir ya.
Madem ki ben senin için bir hiçtim, sen de benim için bir hevestin geçtin.
Her şeyim sensin demedim mi? Zırvaladım mı? Buluşacağız.
Ömrümü al ömrüne koy koyayım ya. Tamam. Tamam diyor, gacıya bak ya.
Tamam.
Bak bak. Ver ya ver ya ver ya.
Ömrümü al ömrüne koy koyayım ya. Tamam. Tamam diyor, gacıya bak ya.
Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense.
Kızım on kere dedim üşütürsün diye öfleye pöfleye klimayı kökledin. Hepimize yeterdi vantilatör tabii her zamanki gibi söz dinlemedin. Havalar soğudu dedik dinlemedin, üstüne bir kazak geçiremedin. Peki ne gereği vardı spora gittin mi de terli terli soğuk sular içtin.
Geçmişler olsun Zeynep Hanım ama en kısa zamanda raporunu beklerim. Ev